Okyanuslar, yeryüzünde görmeye alışık olmadığımız türden sürprizler içermektedir. Çünkü dünyamızdaki yaşanabilir alanın %97'sini oluşturarak 700 binden fazla canlı türüne ev sahipliği yaparlar. Gezegenimizdeki en derin çukurlar, en büyük dağlar ve bilinen en eski yaşam formları okyanuslardadır. Öyle ki hala keşfedilmeyi bekleyen okyanusların dünyası mikroskobik boyutlardan daha önce yeryüzünde görülmemiş büyük boyutlara kadar sayısız canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Bunların içinde görmeye alışık olmadığımız türler de bulunmaktadır. Bu video serisinde denizlerin karanlık köşelerini ziyaret edecek ve ilgi çekici yaratıkları birlikte inceleyeceğiz. Okyanuslardaki esrarengiz yolculuğumuz başlıyor.
Goblin köpekbalığı.
Nesli tehlikede olan bu köpek balığı türü yaşayan fosil olarak da bilinir ve oldukça nadir görülmektedir. Genellikle 600 ila 900 metre derinliklerde yaşadığı bilinse de beslenmek amacıyla 200 metreye kadar çıktığı görülebilir. Onu tuhaf yapan birçok etken vardır. Goblin köpek balığı baş şekli, yassılaşmış uzun burnu, pembeye yakın rengi ve çivimsi yapıdaki dişleriyle diğer köpek balıklarından ayrılmaktadır. Bugüne kadar görülen en büyük goblin köpek balığı 5,5 metredir. Kısa yüzgeçlere sahiptir. Buna bağlı olarak uyuşuk ve yavaş hareket ettikleri bilinmektedir.
Fener balığı.
Bu balık isminin hakkını yüzünün önüne sarkan ve ışık saçan bir fener ile verir. Bu fener aslında balığın ışığın ulaşamadığı derinliklerde yüzerken avlanmasını sağlayan parlak bir oltadır. Işık sayesinde ufak balıkların dikkatlerini çekerek avlanmaktadır. Yassı bir vücudu, büyük bir kafası ve ağzı vardır. Yüzüne sarkan fener ise aslında sırtındaki iki dikenden uzun olanıdır. Bu uzun dikenin ucunda ışık üreten bakteriler bulunur. Bu bakteriler de fener balığıyla birlikte bir simbiyoz içinde yaşarlar. Yani birbirleriyle yardımlaşarak ortak bir hayat sürdürürler. Fener balığı yaklaşık olarak 250 ila 300 metre derinliklerinde yaşar. Ülkemizde Akdeniz, Ege ve Marmara'da bulunmaktadır. Ayrıca etinin lezzetiyle çok tercih edilen bir balık türüdür. Ortalama 40 ila 60 santim boylarındadır. Tutulmuş en büyük fener balığı 1,5 metredir.
Dumbo ahtapot.
Bu balık ismini Disney'in 1941 yapımı Dumbo filminin baş karakterine benzemesiyle almıştır. Yüzgeçleri bir kulak gibi görünür ve gözlerinin hemen üstünde bulunur. Denizin karanlık bölgelerinde yaşayan bu balıklar 3000 ila 4000 ve bazı türleri de 7000 metre gibi derinliklerde bulunurlar ve ortalama 30 santimetre boyutlarındadırlar.
Kürek balığı.
Yılan balığını andıran görüntüsüyle eski zamanlardan beridir deniz canavarı masallarının ilham verici faktörü olmuştur. Oltayla veya ağla yakalanması oldukça zor olan kürek balığının karaya vurmuş en uzun örneği 7,6 metre boyunda ve 272 kilo ağırlığındadır. 300 ila 1000 metre derinliklerde dikey olarak yüzerler ve yüzeye oldukça nadir olarak çıkarlar. 2011 Japonya depreminin öncesinde bir grup kürek balığının kıyıya vurduğu gözlemlenmiştir. Bu da bu balıkların bir tür deprem habercisi olarak düşünülmesiyle ilgili görüşlere sebep olmuştur. Bu görüşlerin temeli de depremlerle ilgili olan Japon mitolojisindeki Namazu isimli yayın balığından gelmektedir. Kürek balıklarının depremden önce karaya vurmalarının bilimsel nedeni kesin olarak belirlenememiş ve farklı görüşler oluşturmaya devam etmiştir.
Japon örümcek yengeci.
Büyük Okyanus'ta yaklaşık 600 ila 700 metre derinliklerde yaşayan bu özel yengeç görüntüsüyle oldukça ilgi çekicidir. 10 tane bacağı vardır ve bacaklarının uzunluğu yaklaşık 4 metredir. Örümceğe benzer formu ve büyüklüğüyle yeryüzünde karşılaşmak istemeyeceğimiz kadar ürkütücü bir görüntüye sahiptir. Yetişkinlerinin kıskaçlarının bir timsahın çenesinden daha güçlü olduğu söylenir. Ortalama ömrü 100 yıldır ve yengeç türlerinin en büyüklerinden biridir.
Yüzen deniz hıyarı.
Bu bir derin deniz hıyarı cinsidir. Benzersiz görünümü ona başsız tavuk canavarı gibi isimlendirmeler kazandırmıştır. Vücudunun önünde ve arkasında perdeli yüzgeçler bulunur. Bu yüzgeçler suda rahatça hareket ederek yeni beslenme alanları bulmasına ve diğer avcılardan kaçabilmesine yardımcı olur. 11 ila 25 santimetre boylarında bulunurlar. İlginç şekilde renkleri boyutlarına göre değişmektedir. Ayrıca vücutları yarı saydam bir formdadır. Çoğunlukla dışarıdan bakıldığında iç organları görünebilir. Bu canlı dokunaçlarıyla bentik tortuları ağzına süpürerek beslenmektedir.
Siyah deniz şeytanı.
Kambur fener balığı olarak da bilinen bu balık 1863 yılında Kuzeybatı Afrika kıyılarındaki bir adanın yakınlarında keşfedilmiştir. 100 ila 1500 metre derinliklerde bulunabilir. Midesi oldukça esnektir ve genişleyerek kendisinden daha ağır yemekleri sindirebilmesini sağlamaktadır. Ayrıca araştırmalar bu balığın oksijen tüketimini ayarladığını ve aerobik metabolizmasını düzenleyebildiğini söylemektedir. Bu durum farklı yaşam koşullarına kendini adapte edebilmesine olanak sağlamaktadır. Ayrıca bu balık Kayıp Balık Nemo isimli animasyon filmine de konuk olmuştur.